Şimdi de bir sıra eve arkadan girişteyiz. İlk sıra. Bunlar da ikinci sıra kısa apartman blokları. Güzel oldu ya. Şimdi neredeyiz? Biz sıra evdeyiz değil mi? Sıra ev. Tapuda villa geçen sıra evimiz. Bir ve ikinci etaptaki sıra evlerden bir tık küçük. Ama bu ne? Balkon mu? Hemen önümüzde birinci etap. Alt kattan çatılara takılıyoruz. Kaçın içindeyiz? Şöyle şey üstad, kaçın içindeyiz? G18 en son olsa. Size bırakıyorum ya. 18, 17, 16, 15, 14'ün falan içindeyiz. 13, 12 diye gidiyor. Şöyle de göstereyim de. Evet. Alt ve orta kattan çatıya takılıyoruz. Önemli değil. Tekrar içeriye dönelim. İniyorum. Bu da salon. Bir alt kattayım. Asansör yeri mi?
Yok abi.
Değil. Ne bu?
Havalandırma şaftı.
Havalandırma şaftı. Salonumuz bu. Ev böyle yani güzel ama çok büyük. Bu nedir? Şeyler mi? Gider boruları mı?
Evet abi. Az sonra kapanıyor onlar. Onların hepsi kapanıyor.
Kapanacak.
Hepsi kapanıyor.
Şu bir küçük oda mı?
Ha?
Küçük odadan da şuradan şeye çıkıyor.
Burası mutfak.
Mutfak mı?
Evet.
Ha, okey. Mutfaktan şey var.
Mutfaktan bahçeye çıkıyor.
Bahçeye çıkılıyor. Elektrik şeyleri çekilmiş. Doğru mu?
Yok. Sadece borulama yapılmış kalmış. Daha şaftlama yapılmıyor.
Okey. Şunun da bir hizmetli odasına bakıp çıkalım artık. Tüm tipleri tanıttık.
Aşağı iniyoruz zaten.
Aynen. Bunların natamam olduğunu bir kere daha belirtmek istiyorum. Burası gene aynı mantıkta bir alt salon mu diyeceğiz artık, neyse.
Alt salon güzel.
Hı.
Normal salon. Amerikan mutfaklı salon.
Burası ne?
Amerikan mutfak salon.
Ha, Amerikan mutfak burada.
Amerikan mutfak var burada.
Mutfak buraya yapılacak.
Hem yukarıda var hem burada var.
Okey. Bu da böyle bir odamız.
Yukarı
Burası sen söyle.
burası tuvalet, banyo.
Gene banyo ve tuvalet şurada.
Bayağı büyük.
Tuvalet şurada galiba değil mi?
Tuvaleti muhtemelen şuraya alırız.
Şura.
Anladın mı? Oraya alırız. Çeviririz, buraya alınır.
Burada yoksa teknik ünitelere ayrılan yer mi diye düşündüm ama neyse.
Yok yok.
He?
Burada ister, yani burayı da ne yapmış bir saniye bakayım. Burada lavabo yapmış şuraya.
Var mı lavabo?
Lavabo var. Bu da gömme rezervuarın yeri. Tamam mı?
Ha doğru. Doğru söylüyorsun.
Buradan da hattı buraya biz vereceğiz. T'den yürüyeceğiz, gideceğiz.
Doğru. Okey.
Burası muhtemelen kapanır.
Evet.
Burası şartlı olarak. Yani burası zaten tuvaletini bırakmış vatandaş.
He.
Buradan tuğla kapanır. Sadece burası için söylüyorum. Başka yerlerde yapılmış olabilir.
Okey.
Onu kapatırlar yani.
Yani diyeceğim sıra evin arkadaşlar, he, mutfağın arkası olduğu için mi böyle?
Bir mutfakta buraya vermiş.
Planda bakalım. <clears throat> Labirent gibi ya. Şurayı neden açık bıraktığını bilmiyorum. Kapanır diye düşünüyorum.
Burası kapanır, burası elektrik odası falan olur burası.
Teknik ünite burası olur değil mi?
Toplama, aynen. Kazan dairesi veya çatı toplama buradan olur. Buraya da lavabo koymuş, buraya tuvalet koymuş. Bayağı var.
Abi bu köy sitesinin tuvaletleri meşhurdur. Teras dublekste bile 3 tane var.
Aynen, şu an burada 3 tane.
Burada herhalde 4'ü bile bulabilir yani. Tuvaletse seviyoruz yani tuvaleti. Tuvalet yapmayı. Okey. Sıra evinde en alt katındayım. Hobi odası, hizmetli odası dediğimiz. Ha doğru, hizmetli odasının da ayrı tuvaleti olduğu için. Bölümlerde bunlar. Bunlar merak ediliyor. Gösterebilen yok. Artık bu hizmetimizi de hanemize yazarsınız. Köy Zekeriyaköy.